Aydın'ın Söke ilçesinde yaşayan 87 yaşındaki Halil Arabacı berberlik mesleğini yaklaşık 67 yıldır 5 metrekarelik dükkanında yaşatmaya devam ediyor. Aydın'ın Söke ilçesinde yaşayan 87 yaşındaki Halil Arabacı 7 yaşında başladığı berberlik mesleğini sürdürüyor. Arabacı ilçenin en eski esnaflarından biri olarak küçük dükkanında her gün müşterilerini tıraş ediyor. Arabacı mesleğe başlama hikayesini şöyle anlattı.
Şimdi ben bu mesleğimi 7 yaşından beri ilkokulu bitirdim. Koca Göz Okulu vardır. Onun çarşı banyosunun arkasında benim ilk ustam vardı. Rahmetli oldu. İbrahim Çaybakanlar bunlar. Hepsi berber. O öldükten sonra köprü başını geçtim. Onun da adı İbrahim ama çocukları yok ikisinin de. Ben hem çocuklarıyım hem onların yanında çalıştım. Askere oradan gittim geldim.
Yaklaşık 80 yıldır aynı işi yapan Arabacı bugüne kadar çok sayıda çırak yetiştirdi.
Benim çalıştırdığım, öğrettiğim çocuklardan dünya kadar benden yaşlı ustalar benim kadar çocuk öğretmedi. Buyurun burada bakabilirsin, bak her şey orada.
Evet. Peki Halil amca, yani bu mesleği neden tercih ettin?
Şimdi çocuğum, ben rahmetli babam, öğretmenlerim benim okumamı çok istediler. Ama küçükten beri o dükkanda babam tıraş ettiriyordu bizi. Ustam da bana ille seni berber yapacağım, berber yapacağım. Babam neler yaptıysa hayır ben berber olacağım dedi. Bunu oku sana. Benim bütün arkadaşlarım vallahi billahi tallahi doktor çıktı, mühendis çıktı, fen memurları çıktı. Ben bu berberliği tercih ettim. Şükür senin gibi iki tane kızım var. Damatlarımın kızlarıma Allah yarabbi benim ömrüm de çocuklarımın olsun, damatlarımın olsun çocuğum. Çok memnunum damatlarımdan.
Uzun yılların esnafı günümüz şartlarının küçük işletmeler için ağırlaştığını dile getirdi.
Küçük esnaf bugün için ölmüştür. Küçük esnaf zor durumda. Dükkan kiraları yüksek. Evlerini bakamaz halde oldular. Eğer bunlar deftere tabi olursa Söke'nin yarısından fazlası dükkan kapatır. Vallahi kapatır. Küçük esnafı yani deftere tabi etmeseler çok iyi olacak.
Söke Berberler Odası'nın kurucularından olduğunu da hatırlatan Arabacı, dönemin dayanışma ruhunu şöyle anlattı.
Kurucusu benim ve hatta şu makineler vardı. Şu el makinelerini İzmir'de enoşlar vardı. Şimdi duruyor mu bilmiyorum anafartalarda. Bunları getirdik 5 lira 6 lira, o zaman Bağkur yoktu. Esnaflara verirdik. Onlar bize verirdi. Bir Meslektaşım hasta olursa hep beraber birleşelim, ona yardımcı olalım diye bu Berberler Derneği'ni kurduk. Bağkur'u çıkaran adama yattığı yer cennet olsun. Allah razı olsun. Allah bin kere razı olsun. Bizlere iyi kötü 3 kuruş para alıyoruz. Yeterli değil ama şükür.
Arabacı dükkanını her sabah kendi açıyor, akşam da kendisi kapatıyor.
Eskiden berbercilik daha iyiydi. Şöyle bir şey size söyleyeceğim. Biz tıraş ettiğimiz zaman bize veren müşteri paramızı çırağa bize verdiği kadar para bahşiş veriyordu. Çocuğun cepleri para doluyordu akşama kadar. Vallahi vallahi. Ama şimdi biraz zorlaştı. Biz kendi paramızı alamıyoruz bile.
Anca çıkar.
Yani masrafları çıkaramıyoruz çocuğum.
Günde mesela kaç kişiyi tıraş edebiliyorsun?
Vallahi hiç şefte yapmadan dükkan kapatıyorum. Haftalardır. Sabah açıyorum, akşam kapatıyorum. Haftalarca şefte yapmıyorum çocuğum. Vallahi yapmıyorum. Yani bir emekli ailem olmasa rezil olurum. Allah'a şükürler olsun. Bunları çıkaranlara Allah mekanları cennet olsun çocuğum.